İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenmekte olan Niğde Aşıkları projesi kapsamında Şerif Ali Türbesi'ndeyiz. Yukarı Kayabaşı Mahallesi'nde belediye binası yanında Şerif Ali Sokak'tadır. Osmanlı döneminde Hicri 1282, miladi 1866 tarihinde yapılmıştır. Niğde Mutasarrıfı Hacı Said Paşa tarafından onarılmıştır. 28 Ocak 1962 çevre düzenleme ve onarım ve 1976 yılında yeniden önemli onarım görmüştür. Tamamına yakını aslına uygun yeniden yapılmıştır. Dıştan 6 metreye 9 metre boyutunda kuzey-güney doğrultusundadır. Kitabesi kapı üzerindedir. Çokgen planlıdır. Sade bir yapıdır. Tek katlıdır. Pencerelerin üzerinde kemer görünümlü işlemeler yer alır. Kapı iki yanda küçük taş raflar bulunmaktadır. Kapı iki yanında küçük taş raflar bulunmaktadır. Kapı girişine göre solda bir dikdörtgen pencere vardır. Sarı yontulu taştan yapılan türbe iki bölümdür. Sandukanın yer aldığı ana bölüm sekizgen kasnaklı, sivri külahlı, piramit tavanlıdır. Sanduka olan bölümde iki ayrı yüzde birer pencere yer almaktadır. İçi sıvalıdır ve boyalıdır. Sanduka olan yerden geçilen mihrabında olduğu küçük bir namaz kılma yeri bulunmaktadır. Bu bölümün tavanı düz örtülüdür. Mihrabın olduğu duvarda iki yanda iki pencere bulunmaktadır. Pencere üstleri kemerlidir. Türbe farklı dönemlerde onarım görerek tamamıyla yenilenmiştir.
Geçmişte özellikle dini bayramlarda ziyaret yeri olarak bilinmektedir. 20 Aralık 1934 tarihinde Vilayet Daimi Encümani Ahı Eyvan ile Kesikbaş ve Şerif Ali tekkelerinin müzayede yolu ile satışına karar verildiği belgelerde yer almaktadır. İnşa kitabesine göre 1282 Hicri, 1865-1866 miladi yılında yapıldığı anlaşılmaktadır. Türbenin kapısının üst kısmına yerleştirilen inşa kitabesinde "Olmak istersen iki alemde makbulül enam, türbe-i şeref aliyi kıl ziyareti eyyam. Bani-i sanisi El Hac Said Paşa" diye yazılıdır. Günümüz Türkçesine çevirisi ise "Ey halk! İki alemde insanların beğendiği kimse olmak istiyorsan Şeref Ali Türbesi'ni ziyaret et. Türbenin ikinci banisi Hacı Said Paşa'dır.